Çok saygıdeğer esnaf ve sanatkarlarımız ve kıymetli takipçilerimiz. Şimdi sizlere esnaf ve sanatkarlarımızı ilgilendiren, aynı zamanda iş arayan vatandaşlarımızı ilgilendiren, devletimiz tarafından sağlanmış olan yeni bir teşvikle ilgili bilgilendirme yapmak istiyorum. Değerli esnaf ve sanatkarlarımız, kıymetli takipçilerimiz. Teşviğimizin ismi Ustalık Telafi Programı. Çıraklık Eğitim Merkezi ya da Mesleki Eğitim Merkezi aracılığıyla Esnaf ve Sanatkarlar Odasımızın da katkılarıyla esnaf ve sanatkarlarımıza ve iş arayan personel arkadaşlarımıza yönelik hazırlanmış olan bir devletimiz tarafından desteklenmiş olan bir teşviktir. Bu teşviğin özü şu: bir işletme, işletmesine lise ve lise üzerinde yeni bir personel alımı yapacak olursa ya da şu anda işletmesinde lise ve lise üzeri bir personel çalıştırıyorsa bu personelinin 27 hafta boyunca asgari ücret üzerinden net rakamın yarısını, yani %50'sini devletimiz esnaf ve sanatkarımız adına bu teşvikten faydalanan personel hesabına ya da daha doğrusu esnaf ve sanatkarımızın hesabına bu parayı yatırıyor. Bu teşvikten faydalanabilmek için örnek veriyorum, bir işletme, restoran işletmesi, lise ve lise üzerinde aşçılık mezunu bir personel almak istiyor ya da şu anda çalışan bir personel var. Bu personeli aşçı olarak işletmesinde gösterirse bu teşvikten faydalanamıyor. Ama restoran işletmesi, örnek veriyorum, ben tarih öğretmeniyim, normalde üniversite mezunuyum. Bu restoran işletmesine ben çalışan bir personel olarak girmek istersem diplomamdaki kodum ya da alanım restorantla bir ilgisi olmadığı için restoran işletmesi beni bu teşvikten faydalandırabiliyor. Ya da örnek veriyorum, bir kafe ya da bir konaklama beni ya da benim dışımda meslekle alakalı diplomasında mezun olduğu bölümle çakışmayacak iş yerinde bir sigortalı olarak gösterirse bu teşvikten faydalanabiliyor. Bu teşviği devletimiz 27 hafta boyunca işverenin hesabına yatırıyor. Her ay işverenimiz önce maaşını ödüyor. O ay bittikten sonraki yeni gelen ilk ayın 10 gününde, ilk 10 gününde devletimiz bu asgari ücretin yarısını işverenin hesabına yatırıyor.
Değerli esnaf ve sanatkarlarımız, iş yerinde bu teşvikten faydalanabilmek için bir tane usta öğretici olma mecburiyeti var. Yani bu iş yerinde muhakkak bir usta öğretici olmak zorunda. Kıymetli esnaf ve sanatkarlarımız, bu teşvikten faydalanacak olan meslek dalları nelerdir diye sormak isterseniz birçok meslek dalı faydalanıyor. Ben onları şimdi size çok kısa aktarmaya çalışacağım. Örnek veriyorum, berber esnaflarımız, kuaför esnaflarımız, cilt bakımı yapan esnaflarımız, güzellik üzerine çalışan esnaflarımız, restoranlar, kafeler, barlar, konaklama işletmeleri, elektrik ve elektronik teknolojisi, işte asansör, bobinaj, büro makinaları, elektrik tesisatı ve pano monitörlüğü, elektrikli ev aletleri, görüntülü ses sistemi, haberleşme gibi, yani daha doğrusu elektrik üzerine faaliyet gösteren esnaf ve sanatkarlarımız, inşaat, bilgisayar teknik servisi, ayakkabı üretimi, kuyumculuk, takı imalatı, makine bakım, onarım, matbaa, mobilya ve iç mekan tasarımı, terzi, deri giyim, motorlu araç teknolojileri, otomotiv boyama, otomotiv elektromekanik, otomotiv gövde, çinicilik, cam işiyle uğraşan esnaf ve sanatlarımız, iklimlendirme ve soğutma sistemleri, bir önce söylediğim gibi restoran, kafe, bar, pastane gibi işletmelerde ya da bu NC koduyla vergi dairesinde faaliyet gösteren esnaf ve sanatkarlarımız lise ve lise üzerinde bir personel alımı yapmak isterse ya da şu anda yanında çalıştırdığı personeller içerisinde lise ve lise üzeri bir personel varsa 27 hafta boyunca asgari ücretin net rakamının %50'sini devletimize ödettirebiliyoruz. Bu personeli illa aldığınız zaman şu kadar süre çalıştırmak zorundasınız da bir zorunluluğunuz yok. Örnek veriyorum, personeli aldınız, 10 hafta çalıştı, daha sonra işten çıktı. 17 hafta daha alacağınız var ya, bu 17 haftayı isterseniz önümüzdeki yılda aynı personeli işe alarak bu teşvikten faydalanaraktan devam edebiliyorsunuz. Bu teşviğe başvurmak isterseniz siz değerli esnaf ve sanatkarlarımız, öncelikle personeli buluyorsunuz. Personel sigorta olarak işe başlatıyorsunuz. Eğer var olan bir personelinizle ilgili bir başvuru yapmak istiyorsanız odamıza geliyorsunuz. Marmaris Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanlığı'na bir başvuru formu var. Bu başvuru formunu dolduruyorsunuz. Size vereceğimiz diğer evraklarla beraber Marmaris'teki Çıraklık Eğitim Merkezi'ne başvuru yapıyorsunuz.
Başvurunuz onaylandıktan sonra teşviğinizden faydalanmaya başlıyorsunuz. Teşvikten faydalanırken personelinizin getirmesi gereken bazı evraklar var. İsterseniz onları da çok kısa bir şekilde söylemeye çalışayım. 1. Sağlık raporu. 2. Kimlik fotokopisi. 3. Personelinizin diploma fotokopisi. 4. 2 adet biyometrik fotoğraf isteniyor. Bir tane matbu dilekçe, biraz önce göstermiş olduğum şu matbu dilekçeye dolduruyorsunuz. Daha sonra personelinizin sigorta giriş belgesi. Personelinizin önce sigortasının girişini yapmanız gerekiyor. Biraz önce söylemiştim. İşletmede bir tane usta öğretici olmak zorunda demiştim. Usta öğretici belgesi. Bir de imzalanması gereken bir sözleşme var. Bu sözleşmeyle beraber esnaf odasından almış olduğunuz bu evraklarla beraber Çıraklık Eğitim Merkezi'ne gidiyorsunuz. Bu teşviğe başvurunuzu yapıyorsunuz. Başvurunuz onaylandıktan sonra 27 hafta boyunca elemanınızın asgari ücret üzerinden maaşının %50'sini devletimiz esnaf ve sanatkarımızın hesabına yatırıyor. Değerli esnaf ve sanatkarlarımız, bu teşvikten faydalanan meslek dallarını isterseniz çok kısa bir daha bir geçeyim. Berber, bayan kuaförü, makyaj, cilt bakımı, güzellik, restoran, kafe, pastane, bar, konaklama, inşaat, bilgisayar teknik servisi, ayakkabı üretimi, elektrik ve elektronik teknolojisi, fotoğrafçı üyelerimiz, makine bakım onarım, matbaa, kuyumculuk, takı imalatı, mobilya ve iç mekan tasarımı, terzi, deri giyim, motorlu araçlar teknolojisi, otomotiv boyama, otomotiv elektromekanik, otomotiv gövde, çinicilik, cam işiyle uğraşan esnaf ve sanatkarlarımız, iklimlendirme ve soğutma sistemleriyle uğraşan esnaf ve sanatkarlarımız, eğer iş yerlerine lise ve lise üzerinde bir personel almak isterlerse veya şu anda iş yerlerinde lise ve lise üzerinde bir personel çalıştırıyorlarsa, ustalık telafi programı çerçevesinde devletimiz tarafından bu personelin maaşının %50'sini devletimiz üzerinden teşvik olarak alabiliyoruz. Değerli esnaf ve sanatkarlarımız, şu yaz gününde hazır işlerimiz biraz hareketlenmişken yaklaşık 2 yıllık Covid sürecinde çok yorulduk. Hem ekonomik anlamda hem psikolojik anlamda bizleri çok yordu. Bu anlamda rahatlayabilmemiz adına bence güzel bir teşvik. Bu teşvikten faydalanmak için lütfen Marmaris Esnaf ve Sanatkarlar Odamıza buyurun gelin, bir çayımızı için, bu başvurunuzu yapın. Ya da bilgi almak isterseniz odamızın 0252 412 28 47 nolu telefon hattından arkadaşlarımız, yetkili arkadaşlarımız bu konuyla ilgili sizi doğru bir şekilde yönlendirmeye çalışacaktır. Lütfen ama lütfen devletimiz tarafından çıkarılmış olan bu teşviklerden faydalanın. En büyük eksikliğimiz, devletimiz aslında birçok konuda teşvik sunuyor ama bizler bu teşvikleri yok bize çıkmaz diye ya faydalanmak istemiyoruz ya da çok fazla ilgilenmiyoruz ya da teşvikten haberimiz olmuyor. Bundan dolayı da devletimiz tarafından çıkmış olan bir teşvik. 27 haftaya böldüğünüz zaman yaklaşık ne oluyor? Yaklaşık bir 4-5 ay sürüyor yanlış hatırlamıyorsam. 4-5 ay boyunca ya da daha fazla asgari ücret 5500 lira oldu. Yaklaşık 2750 lira yapıyor. 2750 lirasını her ay devletimizden alsak kimden kötü? Elektrik, su paramız ya da başka bir giderimizi karşılarız. O yüzden sizlerden istirhamım, devletimiz tarafından sizlere sunulmuş olan bu teşvikten lütfen ama lütfen faydalanın. En kalbi duygularımla, saygı ve sevgilerimle sizleri selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.